Bağırma ağzını s**em falan, ne demek istiyorsun sen? Koydumun Kamil'i. Ha? Nasıl konuşuyorsun sen? Özür dilerim, ben özür dilerim. Sıkıntı yok kardeşim. Dur böyle şey. Zahen ban. Zahen'i ben zaten her oyun banlıyorum. Ya kanka ne güzel geldi şu remake. Tamam ya, bugün var ya rüzgar bizim arkamızda çetim. Garen, Kha'Zix, Twitch, Vlad Support. Vlad Support. X D koyacağım. Nami keşke Vlad alsaydın. Bu çocuğu seni. Oyun dojlandı diye sevinirken daha kötü lobinin gelip oyunun amına koyma işi. Burası sikişen sante mi ya? Yalnız Mundo falan da var. Aatrox mu yaslasak la? Hazır Mundo'yu falan da görmüşken. K'Sante de bayağı iyi aslında Mundo da. Sıra geldi, bir şey yapamazsın bu maça. Yok bu oğlum. M R botu koyduk mu akar. Karşıda üç tane streamer mod var. Kazandık sanırım. Yeni sezon, evet arkadaşlar gördüm. Çok iyi olacak oyun. Heyecandan ölüyorum bir dahaki sezonda LoL oynamak için. Efsane olmuş. Heyecanlanmayan var mı ya? Bu sezondan daha iyidir ama. Sezondan daha iyidir. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Oy domuzum. Babak sıcırım bugün. Buraya da ekran yaptım da chat'i oradan okuyorum bazen. Aleykümselam, hoş geldin. Bir hikaye anca gelir aynen. Hadi be! Lan bir oyun oynayacağız. Bir saat oldu be. Ya baylar bir şey diyeceğim. Bu anons yapan kadının sesi bana gelmiyor. Bunu ben nasıl açacağım ya? Bunu nasıl açacağım birader ben? Mesela kill alınıyor, şey oluyor, açılmıyor yani. Öyle bir kadın hiç yoktu ki abi. Anlatıcı sesi. Hangisi oluyor yani? Oğlum hepsi de açık ya amına koyayım. İkincide en sağda müzik sesi ikonu var. Bu değil oğlum ya. Ya bu bizim isot var ya çok yani bazen ha diyorum ki bu ne, hangi cehennemden fırladı yani. Hadi başladık. Pembe mundo sikine ha kanka. Orospu evladıyım. Bunu bir al bakayım. Adam presli atak mı girmiş ama koyayım yok. Ne oluyor? Tam kınık. O bir de bana oradan gank atarsa sikerim ananı aması. Hı? <laughs> Amına koydum çocuğu seni. Adam gelmeden burayı pushlayabilir miyiz ya? Alamayacağım. Ah lan gerçi fena çok az kötü. Arzomani stili iki long sword mu ya burası? Şu an talona ölmem lazım.
Ananı sikiyorsun ha. Bunda ayık mısın kanka? Beyze bence ya babacım, ne diyorsun? Duracağım mı o canla burada? Böyle bir ben bir şöyle alayım. Ama siktirsin gitsin ya. Sorun yok. Buraya en dip last hit. En dipte last hit atarsak hayatımızı yaşarız burada. Bence burası gank ya. Gelmez misin sen ya? Oh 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 oh. Yarra yala yarra yala be. Mundo aptalı. Bak kill al mesela, ses gelmiyor. O büyük minyonu alacağını zannediyorsan büyük yanılıyor ama brom. Yeminle bana çok karışık kafam, karışık kafam. Na işimin başındayım. Burada saklandık mı ya? Altı olacağım da. Oy babacığım. Burada buna dive atıp ölme işi. İnşallah adam altı olmaz. Ama X P'de bayağı önde olmam lazım ya. Bu güzel bir base bence şu an. Bir tane daha demolish vururum gibi geliyor. Ne diyorsunuz? Ne mi? Onu tuttursan ne olurdu ki itin evladı seni. Oy hey! Kenan ki! Neredesin Pango Pango? Nice try dogs. Katarina gitsin de öyle alalım. Bence adam gelene kadar giderim diyorum ben. Ne diyorsunuz? Aa, koydum bile. Buna dive ya kanka. Buna her yerde dive atmamız lazım. Anasından mı oradan tutar mı ya? Buna dive kanka ya. Buna neden dive atmıyoruz ya babalık?
Hadi be, nasıl çekmedi o? Tamam madem sen orospu çocuğu, sen orospusun, ben de orospu çocukluğu yapacağım kanka, gel. Ne oluyor göreceğiz. Aa, talon gelecek. Ya onu dojlasam var ya. Duble kill geldi ya. Karma niye geliyor birader, ben onu anlamıyorum. Git şunu öldür kanka, onu öldür. Onu öldüremiyorsan bırak kanka oyunu. Harbi diyorum, direkt bırak oyunu. Hold wave, hold, hold wave please. Hey mate, I love you. Tamam oğlum, anasını s**tim wave'in. Neyse flash kullanmadık. F'ye bas, bassam bu sefer bitiremem. F'yi tutuyorken dojlamam lazımdı bence onu. O zaman çok iyi olurdu. O zaman hani kill potansiyelim artardı. Ben de beni... Adam gelip beni kesiyor. Üstüne bir de gidip bot lane'i mi kesiyor? Wow. Talon bot. Onun ultisi dönmüş müdür acaba ya? Aha amına koyayım. Kanka beni kesebileceğini falan mı zannediyorsun ya? Ya bu hareket. Ya karma yeter be oğlum. Karma sikerim ananı abi. Gidip bir de bot lane'i öldürmeyin oğlum. Flash'ı yok daha. Katarina hadi be. Tık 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 kanka. O da öldü mü? Enti. Öldü, nice. Bence gayet iyi. İyi ki. Mundo, Mundo'ya çok sinir oldum ya. Adam yarram gibi bir oyun oynuyor. Deli etti beni piçin çocuğu. Hak Kha'Zix. Şöyle aç bunu yine arala kanka böyle. Arala Kha'Zix ha. Aslanım benim be. Bir de Kha'Zix'ler şöyle tık diye şöyle açıyor ya göte. Bayılıyorum kanka ya. Oğuz. Ananı s**eyim, kapak kapalıymış, su içmeye çalışıyorum. Abi hiç öyle tight yırttım mı? <laughs> O ne amına koyayım, bidon mu? Bidon kınık. Var var Oğuz. Olmaz mı? Kim geliyor?
Çok büyük abarttım ya. Ya ama bıktım kanka ya. Sürekli birinin gelmesi. Hiç şu an profesyonel oynamıyorum oyunu. Çünkü oynamak istemiyorum profesyonel. Adamlar orospu çocuğu gibi oynuyor Mundo. Dünyanın en boktan oynayışını yapıyor. Gank alıyor üstüne. Ya şu an hiç yani mo pro oynamıyorum. Oynamak da istemiyorum. Bu piç kurusuna karşı sadece dalmak istiyorum. Çünkü bu itin hak ettiği budur. Anacığının amıcığına koymaya geliyorum. Bunun hak ettiği bu kanka. Dive. Peki adamı ignorelayıp turret'ı alabilir miyim? Deneyeceğim. Sikimde misin ki? Geri zekalı evladı seni. Al yine turret'ın gitti yani. beş yüz tane gank aldım, hala top kuleyi veriyorum. Bilin bakalım ben kimim? Orospu çocuğunun tekiyim. Mundo'yum yani. M R bot big hype şu anda. Talon gelirse öleceğiz ama ya. Şöyle bir şarkıyı bir kısayım ya. Götüne götüne ha Mundo. İtin çocuğu. Onun da canı fena doluyor ya. Talon yine buralara geliyor olabilir. Önce base atıp Drake'e gidelim. Bir tane daha şöyle yapacağım. Geldim mi? Bunu ya bu kadar şey oluyorken bu piç kurusun hala tapa geliyorsa büyük mevzu çıkartırım ya. Yardınsın. Acaba gelecekler mi Drake'i bırakıp? Biri base atıyor. Yine evladı lan nerede? Geliyor geliyor. Dive yiyeceğiz, hazırlanın. Out pilav etme yeri burası. Aa, flash attı lan gerizekalı. Bir tane daha lan kule full stack'le. Unutmasa. Aha ölüyordu lan eşşoğlu eşek. Karma neyin flash'ını attı öyle. Unutmasam mı?
Hiç de özürlü çıktı bu arada ha çıtırdan. Bu oyun gidici bir çıtır. Bu oyun yani ben böyle Q Q gaming yaparsam bu gider. O ultisi varmış herifin amına. Neyse Soul'u oynayacağız. Şu an benim çar bayağı zayıf. Haberiniz olsun. Bu oyunu kaybedersem üzüleceğim. Dedi de ben alacağım diyorsun. Mid'de bence bir dövüş yapılır ya. As ne yaptı oğlum o adam sana? Burası lose. Dursek Atakan gidecek. Hı? Bunu yapamayız kanka, onu yapamayız. Gel kanka. Bu oyunu kaybetmişiz bile oğlum. Katarina ile Kha'Zix denen char'lar pek işe yaramıyor gibi. Benim char da bir işe yaramıyor. Sıfır engage'imiz var. Mundo R'yi basıyor, koşuyor. Verdik ya galiba. Uh. Gitti kanka, ona nasıl yetiyor? Oğlum beş K lan Kha'Zix. Ha saldım diyorsun. Bunu oynamamız lazım bir şekil. Evet. Şu an benim oyunu siklemeden full adamlara dalmamızın sıkıntısını çekiyoruz. Bizim takımda koşup ölecek bir adam lazım fightlarda galiba, o biz olacağız. Play picks. Syndra no F. Aynen, bot river'ı kontrol etmemiz lazım. Aa, yedik çocuk. Hiçbir şey yapamazsın ona. Boş yapıyorsun. Onu öldürürsen var ya çok büyük Kha'Zix, helal oğluma. Geliyorum geliyorum. Çıkın. Falan flash yok. Nice. Hadi be oğlum Kha'Zix. Ne kadar yavaşsın ya. Ulan bedavaya Drake alacaktık. Armağan ettik Drake'i. Bizim o çocuğu erkenden yapmadı diye onu. Hadi lan. Bravo. Buna. Hadi be oğlum. Hadi lan. Vur. Ananı s**eyim, yumruğu koydum bunda adama. <laughs> Can't do much ya. Give it. I'm gonna farm C B A. Kha'Zix'in ya dokuz sıfır Kha'Zix'in useless'lık seviyesi diyorum. Side lane seksi lazım. Buraya gelirse bakalım adam oğlum, böyle bir şey yok ya.
Shut the fuck up dog. Neyse ya. Bunda var ya bizim yüzden işitir ha. Zhonya'sı yoktu ama. Onu sikeyim senin oğlum, o damage ne yapayım. Sanki o adam Aatrox oynuyor kanka. Bunu katletmiş olabilirim ya chat. Adam bizim red'i alıyor. Oğlum buna oynayalım lan. Ama Twitch işe yaradı. G G. G G. Oyunun anasını siktik ama ya. Harbi diyorum oyunun anasını siktik yani, böyle sürekli adamlara dalarak ya ben hani bunun amına koyayım bok gibi oynuyor deyip adamın üstüne sağ klik ata ata oyunun anasının amına koyduk chatim. Bayağı şu an kendime sinir oldum, böyle yapmamam lazımdı. Oyun bana yazar. Bir çıtır yazar. Bir çıtır da Kha'Zix'in şurada at, atmadığı flash'a yazar. yüzde yetmiş bende. Halbuki de herifler ne kadar ezikti yani. It happens. Kulağımıza küpe olsun. Just F F now. Ya bir şekil Soul'u alırsak kazanılabilir ya. Soul çok kritik. Hala bir şey bitmiş değil tabii ki de. de. Ben oyun boyu bir sike yaramayacağım maalesef. Ya bu char'la mid game'de geri, çok geri başlarsan gerçekten hiçbir sike yaramıyor ya. Çok geri başlamamak lazım. Şu an uçan kuştan tek yeriz yani. Güzel. Adamlar iki kişi buradayken siz şimdi şu adamı kesemiyor musunuz ya? Tüm çocukları. Bu adamın yaptığı hareket. Adam da öküz yani. Evet evet. Bu char'da skin yok. LOL skin yapıyoruz. Ha ha ha. Teki yedim babacığım. Öldü mü? Ölmez daha, bariyeri bara benziyor. Aha aha. Lan yılda bak amına. Ya onun s**eyim. Adam yok oldu lan. Geliyorum. Dayan aslanım dayan, geldim. Amına koyayım. Alma be baby. Ya çapulcu gibi dolaşıyoruz. Ben Shen'li ulti atıyorum. Benimki o kadar kalkan vermiyor. Ya şu adamın yokluğunu değerlendirebiliyor olmamız lazım. Kha'Zix ward'unun amına koyayım. Orospunun oğlu. Öleceğiz ya. Kha'Zix gel çal lan şunu.
Daha başlamadı da oynayamayız ki kanka buna. Kanka you think you can fight de biz ne zaman we can fight olacak ben onu anlayamadım. Hiçbir zaman fight diyemeyeceğiz ki o zaman senin şeyine kalırsak. Adam push push yapıyor. Ya böyle bir şey yok ya. Şunu öldürün kanka amına koyayım. Burası fight. Zonya'sı falan var ama ya maalesef. Ha, çıkmaya bak da öleceksin sen sanırım. Bunda da satıyor da. Hadi Katarina neredesin? Geliyorum, pingi attın o evladı. Onu öldürürsen barışırız ama. Geliyorum abi. Geliyorum abi, beraber ölelim. Atamız on yedi level. Hala hiç belli olmaz bu oyun. Big hype. Burası bak Sterak. Yanına şunu da bitireceğiz. Son item de ne? Kha'Zix denen çar yani hiç beğenmiyorum biliyor musunuz arkadaşlar ya çarı. Aha aha aha. Yavaş yavaş kanka, yavaş yavaş. Canı bir koyayım. Boşluğa bir T P Panky. Aman tanrım. mister Şizofrenia. Hadi bir girelim ya şuralara. Baron şekli mi ya burası? Değil mi bir bakalım. Ne var ne yok. Yok amına koyayım. Aha bak şunu kes, şunu kes, şunu kes. Kes şunu, kes kes. Flash'ı da yok, öldür şunu. Tamam. O baron. O baron da sanki alacağız baronu amına koyayım. Bait Nami. Sakın ölme. Kha'Zix ölürsen ya yeriz. Kha'Zix sakın. Ya ananızı bacınızı s**eyim. Kha'Zix! Ya bir birazcık oyunu kazanma şansı elde ettik. Anası sikildi onun da ya. Teşekkürler her, her şey için Kha'Zix. Adamda G A falan da var ya. Adam tak geçiyor bir. Hmm. Katarina hadi lan, sevdiğim pozisyonlar. Güzel. Baba geliyor ama.
Ananı s**eyim, reis geldi amına koyayım. Aa! Twitch kim oğlum bu? Twitch deli. Umut abi oyunu durdur. Ha, go steal it bro. I believe you, you can fly. Kha'Zix hadi lan, itin evladı. Kha'Zix hadi oğlum, bitti bitti, baron bitti. Hadi! Lan salak bu çocuğu, neyi bekliyorsun orada? Amına koyayım. Lan şurada adam şöyle bir durdu, neyi bekliyorsun ya? Ay. Yarma brom beni ya. Gözünü seveyim, yarma beni ya. Oğlum şu mu ya yoksa? Bu bu bu. Kes kes şunu kes, şunu kes kanka kes. Kata atla oğlum, ona geldim. Oğlum bu ne amına koyayım? Ya herifin G A'sini bile alamadık şu talonu. Aha! Yapıştır oğlum. Talonu da lan. İyi lan iyi döndük ha. Lan yok. Ne koydum çocuğu. Wave nerede şeyi pink. Nexus'u pink. Yani Nexus'u al. Bitiririz hesabı yapıyor, anladın mı? Ha Talon da öyle de. Kankam yok, wave yok. Helal işte bu oğlum. Oğlum nasıl bitireceğiz? Wave yok kanka. Tapa gelseniz daha hızlı biter bence de. Bitmez oğlum, bu oyun imkansız. Kent. Bilmeye tunnel vision olmayın sakın. Burası ulti ya. Bunu almaya zaman var mı ya? Birazcık daha mı aç gözlü köpeklik yapsak? Var ya çok büyük winnable gözüküyor. Anda. Hayır. G G sağ olun. Elinize sağlık baylar. Twitch hadi lan tara Twitch. Katerina sen nereye gittin la? Tamam tamam bir şey yok ya. Wave'lerin hepsini alın tutarız bence. Wave'i şöyle önünde almazsanız ama sorun. Guys. Botumu bitirsem şu itemi mi beklesem? Oraya kafa atsam ölür müyüm? Bence biz şu an wave'leri bırakıp grup yapayım ben. Bir şey yapmayın. Tamam beraber yürüyelim. Gelin. Bilmedim de amına koyayım. Abi işte ya benle yürümeyecekseniz ha ne anlamı kaldı bu sin yani. Koşup oranın şeyini almamız lazım da giremeyeceğiz. Bekle, acele etme. Buradan buradan. Tamam sakin sakin. Ultim yok ki hiçbir şeye yaramayacağım. Twitch ananı s- Ya kanka şu video izleyip yap şu hareketleri yapmayın kanka ya.
Ölecek mi? Öl... Öldü. Kha'Zix gidip Drake'i mi aldın lan bir anda? Gerçi oyun biter a**ına. Harekete bak o çocuğunu. Hani böyle o şey videolar var ya, arkada hardstyle müzik çalıyor. Düt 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 böyle Twitch'ler tarıyor. Bildiniz mi o videoları? Adam ondan çekti. A**ına koyayım da. Peki öldü yani. Çok güzeldi. Aa ne oluyor lan? Alevler falan filan çıkıyor ha. Oyunun yüzde yetmişi bana yazar ya. Bayağı ben oyunun becisini koydum çitim.